Ve PKK ile mücadele, Irak yönetimi Ankara'dan PKK'ya gözdağı verdi. Başkentte temaslarını sürdüren Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Tarık Haşimi terörle mücadele konusunda kararlılığın altını çizdi. PKK Türkiye'den önce Irak için tehdittir ve bu dosya kapanmalıdır dedi.
Irak'ta siyasi istikrarsızlık devam ediyor. 7 Mart'ta gerçekleştirilen seçimler sonrasında hükümet kurma çalışmaları hala başlayamadı. Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Tarık El Haşimi de bu süreçteki destek arayışları için Ankara'daydı. Önce Başbakan Erdoğan, ardından da Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile bir araya geldi. Üçlü mekanizma işliyor, teröre karşı işbirliği sürüyor ama akılları karıştıran soru Irak'taki siyasi problemlerin PKK ile mücadeleye sekte vurup vurmayacağı yönündeydi. Haşimi bu konudaki sorulara çok net yanıt verdi.
PKK Türkiye'den önce Irak için bir tehdittir. Biz çok ciddi ve kararlıyız. Irak da bu dosyanın kapanması için çalışıyor.
Davutoğlu'nun da PKK ile mücadelede işbirliği konusunda endişesi yoktu.
Yeni Irak hükümetinin de teröre karşı mücadelede Türkiye'nin yanında yer alacağından eminiz.
Gündemdeki bir başka konu Ankara-Erivan hattındaki gelişmelerdi. Davutoğlu, Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın sınır kapıları protokollerin imzasından önce açılabilir sözlerine yanıt verdi.
Türkiye açısından protokoller geçmeden sınır kapısının açılması gündemde değildir. Sınır kapısının geçmişte kapatılış gerekçeleriyle ilgili de bazı olumlu gelişmelerin olması lazım.
Davutoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimlere de değindi. Yönetim değişikliği nedeniyle müzakerelerin sekteye uğrayacağı görüşlerini doğru bulmadığını söyledi. Bu açıklamaların ardından Bakan Bakü'ye hareket etti. Davutoğlu 5 günde 6 ülkeyi ziyaret edecek ama son günlerin küresel kabusu izin verirse.
Üçlü toplantı gerçekleştireceğiz. Tabii eğer bu küller herhangi bir şekilde ulaşıma engel teşkil etmezse.